Rüyada sarhoş görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada sarhoş görmek. Rüyada sarhoş görmek, genellikle rüya tabircilerine tarafından pek iyi şekilde yorumlanmaz. Bu rüya, rüya sahibinin helal olmayan bir mala el uzatacağı anlamına gelir. Rüya sahibi, sıkıntılı ve zor günler geçirebilir. Kendisini bir anda yanlış işlerin içinde bulabilir. Rüya sahibi, kolay yoldan para kazanmak isteyerek yanlış yollara sapabilir. Bu nedenle de aslında bu rüya uyarı niteliği taşır. Rüyada sarhoş görmek ayrıca rüya sahibinin kendi hataları nedeniyle sağlığından, malından ve parasından olacağına işaret eder. Rüyasında sarhoş gören kişi büyük sıkıntılar yaşayacaktır diye tabir edilir. Rüya sahibinin hak etmeden kazandığı parası kendisine yar olmayacak ve bir kuruşundan bile istifade edemeden pul olacak ve elinden kayıp gidecektir. Rüyada sarhoş görmek, hayatın dengesinin bozulmasına ve rüya sahibinin maddi anlamda ağır bedeller ödemek zorunda kalmasına tabir edilir. Aynı zamanda belalı kimselere bulaşmak anlamına da gelmektedir. Rüyada sarhoş olduğunu görmek. Rüya sahibine haram mal gelmesine işaret eder. Rüya sahibi, bir dönem üzüntü, keder ve hastalık yaşayabilir. Rüyada sarhoş olmak, aynı zamanda kadın ve erkekler için bir konuda aşağılanmak anlamına gelir. İşlerin tersi yönde ilerlemeye başlamasına, yokluğa düşmeye ve bu nedenle de hane içindeki huzurun kaçmasına işaret eder. Rüya sahibinin eline attığı her işi ters tepecek ve kendisine zarar ettirecektir. Yoklukla geçecek günlerin yaklaştığı şeklinde değerlendirilir. Rüyada sarhoş kadın görmek. Rüya sahibinin itibarını zedeleyecek, insanlar arasındaki güvenilir imajını sarsacak ve onu kötü durumlara düşürecek bir iş yapmasına ya da söz söylemesine delalet eder. Rüyada sarhoş kadın görmek büyük bir hataya düşmeye tabir edilir. Rüyada sarhoş erkek görmek. Rüyada sarhoş erkek de kadın da aynı şekillerde yorumlanır. Rüya sahibinin gözden düşmesine, gönüllerdeki yerinden olmasına neden olacak bir iş yapmasına yorulur. Rüyada sarhoş birini görmek. Rüya sahibinin hayatında işe yaramayan, hatalarından ders almayan yani arsız, uğursuz, kan emici, rüya sahibini sömürüp sürekli malından yiyen, yaptıkları ve konuştukları ile rüya sahibini küçük düşüren bir kimseye işaret eder. Rüyada içki görmek. Hak yolundan uzaklaşıp, günaha sapmaya ve bu işten fayda sağlayarak geçimini bundan çıkarmaya yorulur. Rüya sahibi için başkalarının hakkını yiyerek yolunu bulduğu yorumu yapılır. Bu nedenle toplumda itibarı da yoktur.